Kıyafetimi de seçeyim de bir iki saat uyuyayım, yüzüm dinlensin. Buna ne dersin?
İyi.
Teşekkür ederim, çok yardımcı oluyorsun.
Yanlış yönlendirip de yine işini bozmak istemem. Sen yap seçimini.
Sitem edecek durumda değilsin. Senin yarattığın tehlike hala devam ediyor. Neyse aman. Tam her şey yoluna girmişken sinirimi bozmak istemiyorum. Kötü enerji birikmesin üstümde. Gece Nihaller evde durmaz herhalde, değil mi? Bir yerlere giderler yine. Yemekte hep beraber oluruz belki. Onlar gidince Çetin'le yalnız kalma fırsatımız olur.
Sen de ayak altında dolaşma diyorsun yani.
Çok heyecanlıyım. Her şey istediğim gibi olursa Çetin Amerika'dan döner dönmez Roma'ya gider evleniriz. Ay. Aa, bu iyi olabilir. Neyse akşam karar veririm. <laughs> Söylesem şimdi <laughs> güleceksin. Bu sene Ziyagil Köşkü'nden çıkan üçüncü gelin ben olacağım.
İkinci.
Nesrin'i niye saymıyorsun?
O bir sen iki işte. Başka düğün olmayacak bu evde. Ne oldu?
Bitti. Beşir'in elinde bizimle ilgili bir şey yok artık.
Nasıl emin olabiliyorsun?
Çünkü CD'yi ben aldım. Kırdım ve kendi ellerimle de parçaladım.
Ne CD'si?
Taş evdeki görüntülerimizi kaydetmiş. Tehlikenin bu kadar büyük olduğunu tahmin edebiliyor muydun?
Allah'ım korkunç bir şey bu aşağılık. Nasıl yapar bunu? Sen bir de tutup onu eve getirdin. Bilseydim yüzüne bakar mıydım? Ne hakkı var buna?
Haktan söz edecek durumda değiliz ikimiz de. Ya söylemeseydi bana? Ya vermeseydi CD'yi? Haberimiz olmadan bir bombanın üstünde oturuyor olacaktık.
Allah kahretsin.
Çok rahatlamış görüyorum seni. Kanıt yok oldu. Büyük aşkın bütün izleri silindi diye çok mutlu oldun herhalde.
CD'yi kimin elinden aldım dersin? Matmazel'in. Kasayı açmaya bankaya kiminle gitmişti? Süleyman Efendi ile. Ona söylemedi mi zannediyorsun? Şayeste Hanım'a, Nesrin'e, Cemile'ye söylemedi mi ha? Katya aşağıda da konuşmadı mı? Herkes biliyor Bihter. Herkes. Bu evde çalışan herkesin haberi var.
Su ister misin?
Yok sağ ol.
Keşke hastaneden çıkmasaydın.
Burası daha iyi.
Olmaz ama böyle iyileşemezsin ki. Hastanede bakılması lazım sana.
Adnan Bey sağ olsun burada da hastane ortamı yarattı bana. Sabah akşam doktor kontrolündeyim. Yanımda hemşire de var sürekli.
Konuşma, yorma kendini.
Siz varsınız. Hastanede olmak istemiyorum. Ben evimde mutluyum.
Biz de sen buradasın diye mutluyuz ama sağlığın için sakıncalı olmasın diye söylüyorum.
Orada yalnızım hep. Son zamanlarda yalnızlıktan korkar oldum. Yakında nasıl olsa yapayalnız kalacağım. Şimdi bu ilginin tadını çıkarayım.
Yazın herkes bir yere gidecek. Tatil planları yapıldı. Ablamlar da olmayacak. Ama ben gitmeyeceğim hiçbir yere. Senin yanında kalacağım. O zaman senin evdeki sessizliğin keyfini çıkartırız. Gerçi benim de sonbaharda yurt dışına gitmem planlandı ama vazgeçtim ben. Gitmeyeceğim, senin yanında olacağım.
Ama o zaman ben çok üzülürüm.
Sen gelmeden önce verdim ben kararımı. Çok düşündüm Beşir. Ben de yalnızlıktan korkuyorum galiba. Ablam gidiyor hem. Ben de gidersem babam ne yapacak burada? Babam bana söyledi. İstemiyorsan gitme, seni zorlayan yok dedi. Bu karar bazılarının hoşuna gitmeyecek belki. Huzurları bozulacak ama olsun, gitmeyeceğim hiçbir yere. Uykun mu var?
Matmazel benden öyle nefret ediyor ki bilseydi açık açık söylerdi. Susmazdı böyle. Herkese duyururdu.
Biliyor. Anlıyorum ben bakışlarından. Önceleri emin değildi. Hep şüphe vardı gözlerinde. Ama bugün emin oldu artık.
Hayatının fırsatını ele geçirmişken niye susuyor?
Beşir niye sustuysa o da onun için sessiz kalıyor.
Nihal'in mutluluğu için.
Nihal kimsenin umurunda değil. Eğer bilip de söylemiyorlarsa korkaklıklarından. Cesaret edemiyorlar çünkü. Kimse buna cesaret edemez. Benden başka hiç kimse. Beni buna mecbur bırakma.
Neyle tehdit ediyorsun sen beni?
Tehdit etmiyorum. Seni büyük bir yanlıştan kurtarmaya çalışıyorum. Dün gece bir rüya gördüm. Taş evdeydik ikimiz. Yalnızdık. Hiç kimse yoktu etrafımızda. Dünyada bizden başka hiç kimse yoktu sanki. Her şey bizimdi. İkimizin. Her şey bizim için yaratılmıştı sanki. Öyle mutluyduk ki.
Yapma. Yapma artık bunu bana.
Ben sana bir şey yapmıyorum. Sen kendine yapıyorsun. Acı çekeceğini, çektireceğini bile bile kendini cezalandırıyorsun. Ama yeter, vakit varken bırak Nihal'i. Zorlama artık, bırak.
Son çırpınışlarım bunlar.
Kendini kandırdığın yeter. Yapamayacaksın Nihal'le. Balayınız bile bitmeden bakacaksın. Pişman olacaksın Behlül. Çocuk o daha. Hayatındaki ilk heyecan sensin.
Belki de bunun için o kadar çok seviyorum onu.
Sözlerine yaralayamazsın beni. Artık canım yanmıyor. Uyuştum. Ama Nihal'in canının çok yanacağını biliyorum. Şimdi hem kendine hem ona acıdığın için evleniyorsun onunla. Ama ona bundan daha büyük bir kötülük yapamazsın hayatta. Çünkü beni unutamayacaksın sen. Hep beni seveceksin. Kendini sevmeyen bir adamla yaşamaya mahkum edeceksin Nihal'i de. Bu onu zaman içinde öldürür. Bu evlilik çirkin, kirli bir oyun. Sahtekarlık. İnsafsızlık. Bu bir cinayet.
Bunu sen mi söylüyorsun? Unutma ki biz ikimiz bundan daha kirli, daha insafsız bir cinayet işledik.
Sema!
Buyurun efendim.
Gel odamı toparla. Her şey birbirine karışmış.
Tabii.